Sevgili YouTube severler, bugün Fatsa ilçesi Kabak Dağı'ndayız. Burada şu anda sizin bir taş ustasının yaptığı bir eseri göstereceğim. Eviyle birlikte. Şimdi vallahi yerine doğru ilerliyorum.
Bu suyun yanında çekseydin ya bizi ya. Mehmet Abbas gel.
Ne demek? Şimdi evet, çeşmenin yanına gösteriyorum size.
Gel gel gel.
Esere bakın arkadaşlar, genişliğine bakın. Merdivenin yaptığı yere. Tabii ki evi şuradaki yerdeydi. Ve çeşme. Bu çeşmeyi çok amaçlı yapılmış bir çeşme. Burada bakın. Gördüğünüz sadece bir çeşme değil. Bakın küçücük bir merdiven yapmamış. Kocaman bir merdiven yapmış. Suyu nasıl hocam?
Su çok yenilik bir su. Tadı farklı bir tat var ya.
Evet. Burada bakın arkadaşlar, ilk önce tersinden anlatarak şey yapayım. Burada kanalını da yapmış taşlardan. Şuradaki görmüş olduğunuz yerde çamaşır yıkama, hayvanların su içme yeri olsun. Böyle bakın çok geniş bir şekilde çok amaçlı. Buradan da akan bir su vardı. Buraya kapanmış durumda. Şimdi bakın. Onların hepsine gazel dolmuş tabii ki buralara. Şöyle kaldırayım ben size. Taştan, taştan kesilerek. Tarihi eser değil bu arkadaşlar. Ama tabii ki zaman geçtikçe tarihi eser konumuna gelmiş durumda.
Gelmişti.
Şöyle bakın, burada suların hepsinin gördüğü kabların ayrı bir vazifesi var.
Işık, ışığını yak da içini çek.
Şimdi, şimdi asıl yerine gelelim bakın arkadaşlar. Su buradan akıyor ama suyun içi şu an telefonumuzun,
Işığını, ışığını yakabiliyorsan yak, içini çek. İçi de bayağı farklı.
evet, ışığı açalım. Ve bakın içine bakın arkadaşlar. Suyun içi ilerisinde kanal, sanki bir tünel yapılmış gibi. Ve orada çok uzağında deposu var. Ve su. Ah, suyun tadı müthiş, hafif. Çok yumuşak bir su. Ve su sıcak arkadaşlar. Kış ayındayız. Su sıcak. Bu ne demektir? Eğer ki bir su, bir ekstra bilgi vereyim. Eğer ki su kışın sıcak akıyorsa yazın biriken sudan geliyor. Yani çok derinden geliyor demektir bu su. Kaynak suyu çok derindir. O manaya gelir. Yazın da soğuk akar. Bu da kışın biriken su, yağan yağmurların suyun biriken suyun sonucunda gelir ve yazın da bu su çok soğuk akar. Şimdi çok ılık bir şekilde bir su sanki hafiften ısıtılmış. Bakın nasıl bir emek yapılmış. Ve alanın büyüklüğüne bakın.
Üstünde araba yolu geçiyor. Karşı taraftan tünel şeklinde yapılmış. Burada arkadaşlar gördüğünüz bir yerde işte meyve yıkama yeriydi. İşte çamaşır yıkama yeriydi. İşte suda bekletilen herhangi bir konum. Tabi buradaki su artık gitmiş. Bunu bir şekilde halletmişler. Buradan da akan su var. Ve burası ayrı bir vazife görüyordu bu şekilde. Ve tamamen taştan, hiçbir şekilde de sızdırmıyor. Tabii ki o zaman içerisinde çatlamış artık o konuda. Bakın burası da ayrı bir vazife gören yer. Böyle şöyle gazel yapraklarını kaldırayım. Kayın yapraklarını. Şöyle göstereyim.
Bir kere al beş tane.
Bakın.
Pazarda yiyor. Adamlar daha yüz lira tadına.
İşte tekne. Şöyle uzaktan. Tabii ki burada da yıkıyorlar.
Adam oranı görsem aldım. Görsem aldım.
Burada yıkadıklarını duru sudan geçirme konumundan tutun. Her türlü vazifeyi burada görünüyordu. Şöyle elimizi bir daha yıkayalım. Evet. Merdivenin de şuraya bakın. Dar değil. O kadar geniş yapılmış. Tabii ki bu taşları kesip buraya yapılması da ayrı bir olay. Evet. Burada dikilmiş kayın ağaçları. Harika. Evin duvarları da taştan arkadaşlar. Bakın sonradan üstü yapılmış ama evin duvarları da taştan bu arada. Evet, burada yayınıma son veriyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.